İnşallah on on beş dakika civarında, belki yirmi dakikaya sarkabilir. Bir hikaye okuyacağız, okumaya çalışacağız. Bugünkü hikaye ismi resimden de tahmin edeceğiniz gibi fal ile ilgili, gelecekten haber verme, falla ilgili bir hikaye. Evet, elleri görüyorsunuz. Ortada bir efendim e, küre. Evet, genelde böyle e, şekilde gösterilir. Filmlerde de görürsünüz. Evet, bakalım. Gari'atül müstakbeli. Evet. Eğer gari'ul müstakbeli deseydi falcımız erkek olacaktı ama sonunda dişilik tası olduğundan dolayı tahmin edeceğiniz gibi bu fala bakan kişi kadın. Evet, gari, gari okuyucu demek biliyorsunuz. Gari'a bayan okuyucu. Evet. Gari'atül müstakbeli, müstakbel gelecek. Zaten Türkçemizde kullanıyoruz değil mi? Müstakbel eşim, işte müstakbel damadım şeklinde e, istikbal kelimesinden, evet aynı kelimedir. Evet, gelecek okuyucusu. Evet, gelecek, daha doğrusu muzaf muzafun ileyhi isim tamlaması olarak mana verelim. Geleceğin okuyucusu. Yani eşittir, iki nokta üst üste falcı kadın. Falcı kadın diye ne yapabiliriz bunu? Tercüme edebiliriz. Gari'atül müstakbeli. Evet, bakalım hikayede bize ne veriyor, neler veriliyor. Fi yevmin minel eyyami. Bu kalıp ifade arkadaşlar. Bunu ezberleyeceğiz. Fi yevmin minel eyyami. Günlerden bir gün. <clears throat> Türkçe'de de aynen kullanıyoruz bu kalıbı. Fi yevmin minel eyyami. Minel eyyami günlerden, fi yevmin bir gün. Evet, günlerden bir günde. Evet. Günlerden bir günde diye çevirmeyiz. Ne deriz? Günlerden bir gün diye çeviririz. Evet. Kâne amirun. Evet, amir burada kahramanımız. Falcıya danışan kahramanımız. Kâne amirun, amir idi. Ne idi? Aiden, dönüyor idi. Kâne amirun aiden. Evet. Kâne ne yapıyordu? İsmini ref ediyordu. Bakınız ref etmiş. Haberini nasb ediyordu. Bakınız nasb etmiş. Evet. Kâne amirun aiden. Amir dönüyordu. Minel medreseti. Okuldan dönüyordu. Evet. Ve münzül vehletil ula. İlk bakışta, ilk bakıştan itibaren, evet, ve münzü İngilizce'de since vardır ya, odur bu. Evet, ve münzül vehletil ula. El vehletul ula ilk izlenim arkadaşlar. İlk bakış, ilk izlenim. Ve münzül vehletil ula ilk izlenimden itibaren, ilk bakıştan itibaren sen ne yaparsın? Tekteşifu, keşfedersin, anlarsın. Enne amiren, amirin olduğunu, ne olduğunu, tilmizun kesulun, tembel bir öğrenci olduğunu daha ilk bakışta anlayabilirsin. Evet, müttesahhus thiyabi, elbisesi kirli, ala derecetin kebira, büyük ölçüde. Evet, minel la mubalati. Evet, ve nereden anlarsın bunu? E, kayıtsızlığından, la kayıtlığından. Mübalat, bir işe ilgi göstermek, kafaya takmak, ama ella mübalat, kafaya takmamak, kayıtsız davranmak, la kayıt davranmak. Evet, la kayıtlığından büyük ölçüde elbisesinin kirli olmasından onun efendim e, tembel bir öğrenci olduğunu hemen anlayabilirsin. Daha ilk izlenimde, yani daha el vehle-i ula, evet, münzül vehleti, birinci, daha birinci dakikada ilk izlenimde bunu anlayabilirsin. Çünkü belirtileri var, alametleri var. Vel ihmali, ve ihmalinden yola çıkarak, ihmal, evet, ihmalinden yola çıkarak, e, lakayt davranmasına bakarak büyük ölçüde, büyük ölçüde elbisesinin kirli olmasından onun tembel bir öğrenci olduğunu anlayabilirsin. Ve esnâ'e seyrihi fit tariki. Evet, amir yolda, amirin yolda, yolda yürümesi esnasında. Ve esnâ'e seyrihi, seyri esnasında, evet, seyri sefer diye tabir var biliyorsunuz. İşte gemilerin seyri seferi değil mi? Ve esnâ'e seyrihi fit tariki, yolda yürümesi esnasında ra'e, gördü. Gören kim? Amir. Amir gördü. Bizde de Amir Ateş vardır değil mi? Evet. Ünlü besteci. Ra'e gördü. Seyyideten acuzen. Bakınız burada hanımefendi sıfatı acuzen erkek sigasında gelmiştir ve hep erkek sigasında gelir fakat kadın kastedilir. Bu semaidir. Normalde sıfat mevsufuna her bakımdan uyar. Buradaki müennes efendim sıfat da müennes olacak diye beklemeyin. Yani acuzeten diye gelmez arkadaşlar. Acuzen diye gelir. Erkek sigasında gelir fakat kadın kastedilir. Ra'a seyyideten acuzen, ihtiyar, yaşlı bir hanımefendi gördü. Evet, teclisü, oturuyor gördü. Niye yeclisü değil? Çünkü İhtiyar, yaşlı teyze müennes. Evet, teclisu oturuyor ve emameha önünde de var. Emameha o yaşlı kadının önünde var. Mendilun bir mendil. Mendil Arapça arkadaşlar. Türkçe'ye aynen geçmiş. Mendilun bir mendil var. Aleyhi o mendil üzerinde evet ba'du ba'dur rimali bazı birazcık kum var. Vel esdafi ve deniz kabukları var. Sadef deniz kabuğu, esdaf deniz kabukları. Yani önünde bir mendil var. Mendilin de üstünde birazcık kum ve biraz da ne var arkadaşlar? Biraz da deniz kabukları var. Ol sadeften doğdu ol dürdanesi diyor ya Süleyman Çelebi Mevlid'de. O deniz kabuğundan çıktı o inci tanesi diyor. Peygamberimizi kastederek aleyhissalatü vesselam. Evet. Festevkafehu el manzaru. İstevkafa, yestevkifu, istivkaf, durdurmak. Evet. İstifal babının sini talep içindir. Evet. Durdurdu. Evet. Festevkafehu, onu durmaya itti. Evet. El manzaru, görünen manzara, yani bu manzaradan etkilendi amir. Bir yaşlı kadın var. Efendim önünde bir mendil var. Mendilin üzerinde bir parça birazcık kum ve deniz kabukları. Bu manzara ne yaptı? Var. Bu manzara amiri durdurdu. Ve se'eleha, o kadına sordu. Amma tef'aluhu, ne yaptığını sordu. Yani amma yef'aluhu değil, tef'aluhu müennes olduğu için. Evet, ne yaptığını sordu. Fe ecabethu, kadın ona cevap verdi. Amire cevap verdi. Bi enneha, kendisinin tekra'u, okuduğunu, haber verdiğini, evet, el müstakbele, gelecekten haber verdiğini ona söyledi. Ve sa'ide amirun kethiran, amir çok sevindi. Bihazihil ibareti, bu söze, ve talebe minha, kadından istedi, yani ondan istediği, en tekra'a lehu, kendisi için okumasını, haber vermesini, müstakbelehu, geleceğinden haber vermesini. Fe talebet, evet kadın istedi, minhu, amirden, evet ondan, ba'den nukudi, biraz para istedi. Mukabile zelike, bunun karşılığında, yani fal bakması karşılığında ondan para talep etti. Fe'a'taha, talep ettiği parayı ona verdi. E'taha, kadına verdi. Ve rahat, e, raha başlama fiili biliyorsunuz. Ve rahati seyyidetu, bu falcı kadın başladı. Ta'betu, karıştırma. Evet.
Abise ya'besu, karıştırmak, kurcalamak. Ta'besu, kurcalamaya başladı. Bir rahateyha, iki avucuyla, raha avuç içi. Burada müennes olduğu için rahatün tesniye yapıyor, müennes yapıyor. Evet, ba harfi ceri gelmiş başta. Bir rahateyha, iki avucuyla birlikte oynamaya başladı. Fir rimali, kumlar üzerinde elini avuçlarının içini gezdirmeye başladı. Vel esdafi, deniz kabuklarıyla oynamaya başladı. Elleti, bu kumlar ve deniz kabukları ki emamaha, önündedir. Yani önünde duran kumlarla, mendil üstündeki kumlarla ve deniz kabuklarıyla öylesine kurcalamaya başladı, oynamaya başladı avuç içleriyle. Mütezahireten, göstererek, yani mütezahireten rol yaparak, bi enneha, sanki o efendim tekra'ut tali'a, talihi okuyor, talih okuyormuşçasına, gelecekten haber veriyormuşçasına ne yaptı? Rol yaparak böyle bir efendim önündeki deniz kabuklarını ve kumları kurcalamaya başladı. Onlarla oynadı. Sümme kâlet lehu. Sonra biraz bekledikten sonra efendim e, amire dedi. Yani ona dedi ki, ne dedi? Ebşir, müjdeler olsun. Ya feta, ey delikanlı, ey genç, müjdeler olsun. İnneke, muhakkak ki sen setencahu, başaracaksın. Se yakın gelecek, sevfe uzak gelecek. Setencahu, başaracaksın. Hazel ame, bu sene başaracaksın, başarılı olacaksın. Ve hem de üstelik ve bir tefevvukin, hem de pek iyiyle. Yani bu tefevvuk muvaffak olma kelimesinden Türkçe'de kullanıyoruz. Evet, pek iyiyle ne başaracaksın, geçeceksin sınıfını, derslerini. Evet, bunun sonucunda tehellelet. Bakın tehellelet ne manaya geliyor? Çığlıkları attı. Ne? Esariru amirin. Amirin yüzündeki çizgiler sevinç çığlıkları attı. Yani e, yüzünde sevinç alametleri e, belirdi. Ve huve yes'eluha. Amir o büyücü kadına, gelecekten haber veren, büyücü demeyelim de gelecekte falcı kadın diyelim. Falcı kadına sordu. E hakkan, gerçekten mi? Yani bu söylediklerin doğru mu? E hakkan, evet doğru mu söylüyorsun? Ecabethu fi thikatin. Kendinden emin bir şekilde, güven içerisinde Cevapladı. Amiri cevapladı. Bikül tekid, kesinlikle, yani yüzde yüz, hiç şüphen olmasın. Biküllü tekid. Hâzâ mâ yekûluhu müstakbeluke. Bunu ben söylemiyorum. Senin geleceğin söylüyor. Evet, hâzâ bu, ma, evet öyle bir şeydir ki yekûluhu onu söylüyor. Müstakbeluke senin müstakbelin, senin geleceğin bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Saide amirun, amir sevindi, kethiran çok sevindi, bihâzel haberi, bu habere çok sevindi ve âde ila menzilihi, evine döndü ve âde ila menzilihi, evine döndü ve huve mesrurun, mutlu bir şekilde. Evet ve munzu zâlikel yevmi, bugünden itibaren, daha doğrusu o günden itibaren, evet o günden, haza yakın, evet o günden itibaren vakat izdâde keseluhu, amirin tembelliği arttı ve ihmaluhu lidurusihi, derslerini ihmal etmesi arttı. Evet. Peki amir nasıl düşündü? Amir şöyle düşündü arkadaşlar. Limaza uzakiru? Niçin ders çalışayım ki? Ve et'abu, niçin yorulayım? Ve ene a'lemu, ben çok iyi biliyorum ki, ceyyiden çok iyi. Enneni, muhakkak ki ben seencahu, başaracağım hazel ame, bu sene ve bir tefevvukin, üstelik peki ile başaracağım. Neden çalışayım ki? Kendimi yorayım. Hakeze haddese amirun nefsehu. Amir kendi nefsiyle bu şekilde konuştu. Yani kendi kendine bu şekilde konuştu. Yani iç konuşma deriz ya psikolojide. Evet. Ve merratil eyyamu. Evet ve merrat geçişi e, cezmi kaldırarak kesrayla yapıyoruz. Ve merratil eyyamu, günler geçti ve şuhuru, aylar geçti ve zaharat, evet belli oldu. Neticetül imtihani, sınav sonucu belli oldu ve rasebe amirun. Amir sınıfta kaldı, kaybetti. Evet, sınavlarda başarısız oldu. Liennehu lem yucib. Çünkü o lem yucib, cevaplamadı. Alel esiletil metruhati. Kendisine sorulmuş olan soruları, kendisine yöneltilmiş olan soruları cevaplayamadı. Ve beka el feta kesiran. Evet, delikanlı çok ağladı. Beka ağladı. Beka yebki. Ağladı el feta delikanlı kesiran çok ağladı. Ve kassa ala validihi ma hadese. Ve anlattı. Ve kassa anlattı. Kassa yakussu anlattı. Ala validihi babasına ma o şeyi anlattı ki hadese ma'a kariatil müstakbeli. Gelecekten haber veren, evet falcı kadınla beraber meydana gelen hadiseyi, olayı anlattı. Ve hüna işte tam bu noktada burada Rabetel ebu ala ketifihi. Babası yavaşça onun omzuna vurarak omzunu okşadı. Rabete. Evet. Gailen şöyle diyerek. Ya buneyye, ey oğulcağızım, ey evladım. La ya'lemul gaybe illel Mevla azze ve celle. Şanı büyük olan Mevla'dan başka, Allah'tan başka hiç kimse gaybı bilemez. Geleceği bilemez. Evet. Ve necahu başarı la ye'ti gelmez biddeceli. Hile hurdayla başarı sağlanamaz. Decel hile hurda. Evet, başarı sağlanamaz. Vel huza'belati. Bakınız. Saçma sapan sözlerle. Huza'beletün saçma sapan söz. Burada çoğul getirmiş. Yani hile hurdayla ve saçma sapan sözlerle başarı temin edilemez. Velakinnehu fakat başarı ye'ti gelir bil ameli çalışmakla kazanılır, elde edilir. Vel ısrari ve ısrar ile, evet, vel ciddi ciddiyetle, vel ictihadi çalışmakla. Demek ki başarıyı sağlayan etmenler nelerdir? Çalışmak, içtihat, el cid ciddi olmak, ısrar, evet, ısrarla düzenli olarak çalışmak devamlı surette ve bil ameli, bakın çalışmakla sağlanır. Ye'ti bil ameli vel ısrari vel ciddi vel içtihadi. Başarıyı sağlayan etmenleri arka arkaya sıralamış. Ve mundu zâlikel yevmi, o günden itibaren ve amirun yüzâkiru, amir derslerini çalışmaya, müzakere etmeye efendim başladı ve yectehidu derslerini çalışmaya başladı ve yencahu ve başarılı olmaya fi dirasetihi derslerini çalışma noktasında başarılı olmaya efendim başladı. Ba'iden uzak bir şekilde, evet, anil hurafati hurafelerden uzak durarak o günden itibaren amir ne yaptı? Yüzâkiru ve yeştehidu. Derslerini müzakere etmeye, çalışmaya efendim düzenli bir şekilde başladı ve yencahu fi dirasetihi ve üstelik de derslerinde ne yaptı? Başarılı oldu. Ba'iden anil hurafati hurafelerden uzak bir şekilde. Evet, bu efendim nerede yayınlanmış? E, hikayeyi anlatan kim? Hişam. Hişam Es-Sayyad, e, Mecelletü Bülbül. Evet, Bülbül e, dergisinde yayınlanmış. Ne zaman? iki bin üç senesinde. Evet, bu da sayfası, sayfasını söylüyor, numarasını veriyor. Evet. Evet değerli öğrenciler. Şimdi benim de e, Mısır'da okurken El Ezher'de Başımdan geçen <clears throat> kısa bir falla ilgili bir şey anlatayım ve dersimizi noktalayalım. Bir çay bahçesine gitmiştim. Tabii on dokuz yirmi yaşlarındayım. Ee, orada tabii oturdum, çay söyledim. Çayımı yudumlarken yanıma böyle aynı bu hikayede anlatılan e, bir yaşlı kadın yaklaştı, geldi. Dedi ki ben dedi e, el falına bakıyorum. Senin falına bakabilirim dedi. Yani küçük bir ücret mukabilinde. Ben dedim fala inanmam. Olsun dedi, ne kaybedersin? E, fala inanma, falsız da kalma dedi. E, bir bakayım dedi. E, ben el falına bakıyorum. Sağ elini açacaksın. Avucunun içindeki çizgilere bakarak senin geleceğini okuyacağım dedi. Ben tabii inanmıyorum ama çok ısrarcı olunca belki üç beş kuruş yardımımız olur diye e, bak bakalım dedim. Şimdi tabii dedi ya hani amirin işte elbiseleri kirli, işte üzerinden başından onun hal ve hareketlerinden tembel birisi olduğu anlaşılıyordu. E bizim de zaten kılık kıyafetimizden, şeklimiz, şemailimizden Türk öğrencisi olduğumuz anlaşılıyordu. E zaten Türk öğrencilerinin çoğu da Ezher'de okuyor, ilahiyatta. Şimdi kadın dedi, sen dedi e, burada üniversitede okuyorsun dedi. İlahiyat fakültesinde, Ezher'de okuyorsun. E, Türksün sen dedi, Türk, Türkiye'den geldin dedi. Güya e, çizgilere bakarak okuyor. Halbuki bunları normal bir insan da hafif bir düşünmeyle bilebilir yani bunları. E dedim peki bunları bildin, aferin. E, başka ne görüyorsun çizgilerde? Sen dedi ileride bir İngiliz kadınla, bir İngiliz kızla evleneceksin dedi. E, yani öyle bir şey yok. E, elli yaşıma geldim. E, tamam evlendim ama e, kendi e, hemşerimle efendim e, Türkiye'de bir evlilik yaptık. Sonuçta bir İngilizle, bir İngiliz kadınla evlenmedik. E, dolayısıyla bütün bunlar hakikaten e, boş işlerdir. Gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Kesinlikle ve kesinlikle bunlara kanmamak lazım. Zaten Peygamber Efendimizin de sözü vardır. Bu konuda uyarısı vardır. Ne diyor? Kim diyor gayıptan, gelecekten haber verdiğini iddia eden, söyleyen bir e, kimseye giderse ona arraf diyor Peygamber Efendimiz. Men ete arrafen feseelehu hadis-i şerifinde. Kim diyor gelecekten, gayıptan haber verdiğini iddia eden bir arrafa giderse ve gaybi bir konuyu danışırsa, gelecekle alakalı bir konuyu danışırsa, ücretli ücretsiz danışırsa ne diyor? Sadece danışırsa bak.
kırk gün diyor ibadeti kabul edilmez diyor. kırk gün ibadeti kabul edilmez diyor. Eğer diyor o söylediklerine, danıştığı konulara iman ederse, inanırsa diyor, bakın daha tehlikeli burası, Muhammed'e indirileni inkar etmiştir diyor. Dolayısıyla ister kahve falı olsun, ister el falı olsun, ister yıldızname olsun, ister şu olsun, ister bu olsun, ister suya bakıtmak olsun, çeşitli vesilelerle gelecekten haber aldığını ve verdiğini söyleyen kişiler yalancıdır, deccaldır. Dolayısıyla bunlara inanmamak, bel bağlamamak lazımdır. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun kıymetli öğrenciler.